Jinekolojik bir konuda fıkhi bir sorunuz var ve ibadet hayatınıza etki eden bir durum olduğu için birkaç saat içinde cevaba ulaşmak istiyorsunuz. Böyle durumlarda cevabı kolayca bulabiliyor musunuz? Her ay yaşadığınız olağan durumların hükümlerini bilseniz de bazen bildiğiniz hükümlerin dışında tecrübeler de yaşayabiliyorsunuz. Üstelik her kadının kendine has ve doktor görüşü gerektiren durumlarında mesele daha da karmaşık hale gelebiliyor. Hangi soruların doktora, hangi soruların müftüye sorulacağı da sıkça karıştırılan konulardan biri. Bir fetva sitesine girdiğinizde meselenin farklı boyutlarına dair bilgiler bulabiliyorsunuz ama tam olarak sizi ilgilendiren sorunun cevabına ulaşmak bazen mümkün olmuyor. Bazen de okuduğunuz metnin dili anlaşılır olmayabiliyor. Doğum kontrolü veya kadının cinselliği gibi konular söz konusu olduğunda ise doğru bilgiye anlaşılır bir dille ulaşmak da ayrıca zorlaşabiliyor. İşte bu tür problemlerin çözümüne katkıda bulunma amacıyla ortaya çıkan jinekolojik ilmihal dersleri, şimdiye kadar ilmi bir ortamda enine boyuna konuşulamayan konuları ele alan bir ders ortamı sunuyor ve daha önce katıldığınız kadın ilmihali derslerinden çok daha farklı bir deneyim sizi bekliyor. Programın ilk dört haftasında hem kadın sağlığına dair tıbbi bilgiler hem de infografikler eşliğinde jinekolojik ilmihal bilgileri edineceksiniz. Günümüzde yaygın bir şekilde görülen kadın hastalıkları ile ilgili temel bilgileri edinecek ve bu kişilerin sıklıkla karşılaştığı fıkhi problemleri analiz etme fırsatı bulacaksınız. Kadınlarla yapılacak olan geniş çaplı bir ankete katılacak ve dört hafta boyunca cevabı zor bulunan jinekolojik fıkhi bilgilerin tespitine katkıda bulunacaksınız. beşinci haftasında doktor görüşü alınması gereken meseleler jinekolog tarafından cevaplanacak ve hem anket sonuçları hem de jinekolog verileri dosya haline getirilecek. Programın altıncı haftasında ise bu dosya kadın ve aile ilmihali yazarları olan Rasim Haner, Yüksel Çayıroğlu ve Aykut Avcı ile birlikte hikmet nokta net sitesinden bazı yazarlara sunulacak. Haftada yalnızca iki saatinizi ayırarak katılacağınız bu programın sonunda sertifika alma imkanına da sahip olacaksınız. Detaylar için açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.